Merhaba, bugün size gerberaları anlatmak istiyorum. Gördüğüm günden beri bayıldığım çiçeklerden bir tanesi gerberalar. Papatyagillerden, aynı papatya gibi yaprakları ama çok daha büyük ve gösterişli. Harika çiçekler, yani bakmaya doyamıyor insan. Tabii biz bunları daha çok kesme çiçek olarak görüyoruz. Yani işte dalları kesilip böyle kısa süreli, kısa ömürlü çiçekler ama onları tabii ki saksılarda yetiştirmek de mümkün. Şöyle gördüğünüz gibi bir ana gövdeden yapraklar, e, ve çiçekler çıkıyor. Aslında ben böyle, e, dalları olmayan, yani dallardan uzamayan çiçeklerden hep korkarım. Çünkü bu çiçekler, yani toprağın altında bir gövde ve o gövdeden çıkan işte yapraklar ve, e, çiçekler bozulmaya çok müsaittir. Çok çabuk bozulurlar. E, hiçbir hatayı, e, tolere etmezler. O yüzden de, e, bakımları birazcık zor, e, gerberaların. Şimdi öncelikle saksı. Tabii ki saksı plastik. Plastikten asla ve asla şaşmıyoruz. Altına bol drenaj deliği olacak ve artı yanlardan şöyle iki tane delmeniz gerekiyor. Çünkü hastalanmaya çok müsait çiçekler. Bu yanlardan deldiğimiz delikler, e, drenaj delikleri onların hava almasını ve mantarlaşmayı önlediği için ben kesinlikle, e, tavsiye ediyorum yanlardan, e, bu şekilde iki delik artı iki delik açılmasını. Tabii ki plastik saksılar dediğim gibi ve bu plastik saksıları da bir seramik saksının içine oturtmak gerekiyor. Ee, şimdi saksı çok önemli, toprak da çok önemli. Çünkü, e, gördüğünüz gibi şu çiçeklerin, şu güzelliklerin açması için iyi bir toprağa ihtiyaç var. Ee, normal bir toprağa, organik bir toprağa eğer Hindistan cevizi lifleriyle karıştırırsanız, içine de biraz solucan gübresi atarsanız muhteşem bir sonuç elde edebilirsiniz. Çünkü Şimdi bunlar, e, tropikal, e, çiçekler olmadığı için, e, genellikle bunları aldığımız yerlerdeki, e, kişiler, yani bunları satan insanlar, e, toprağa çok fazla önem vermiyorlar. Çünkü hani bizim ülkemizde de rahatlıkla yetişiyor. İşte İzmir'de, Antalya'da, Ya-, Yalova'da bolca yetişiyor. O yüzden toprağa çok önem vermiyorlar. Toprağa da önem vermedikleri için toprağın içinde birçok, e, mineral ve vitamin eksikliği oluşuyor. O yüzden, e, ben aslında normalde tropikal bitkilerde kesinlikle hemen saksı ve toprak değişimini tavsiye etmiyorum. Ama, e, bu bitkiyi eğer böyle çok bilinen bir yerden almadıysanız, e, kısa bir süre sonra bunun toprak değişimini ve saksı değişimini yaparsanız çok iyi olur. Belki saksı değişimine ihtiyaç olmasa da yeni ve güzel taze bir toprak koyarsanız ve onu da solucan gübresiyle karıştırırsanız ve dediğim gibi içine biraz da Hindistan cevizi lifleri koyarsanız çok güzel bir sonuç elde edersiniz. Şimdi Hindistan cevizi lifleri çok önemli bir iş görüyor toprağın içinde. Fazla suyu, e, kendisi emerek, e, çiçeğin köklerinin, e, çürümesini önlüyor. O yüzden, e, Hindistan cevizi lifleri son derece önemli toprağın içinde. E, eğer böyle güzel drenajlı bir saksı içine de bu dediğim toprak karışımını yaparsanız mutlaka çiçeğiniz çok uzun zaman çiçek açacak ve çok uzun yıllar yaşayacak sizinle birlikte. Şimdi dediğim gibi bu köklerden, yani köklerden gelen bitkiler, e, bakımları biraz daha zor ve öyle çoğaltılıyor zaten. Tabii tohumdan çoğaltmak mümkün. Normalde tohumlar da satılıyor. Onları da yapabilirsiniz alıp. Onlardan da çimenlendirebilirsiniz ama normalde işte bu gövdeden, e, ana toprağın altındaki gövdeden minik minik bebekler çıkıyor. O bebekleri ayırmak suretiyle çoğaltmak mümkün. Ben hiç çoğaltmadım ama önümüzdeki dönem çoğaltacağım. Hatta evde bir sürü bir sürü gerberalar yetiştirmeyi düşünüyorum. Ee, tabii ki ılık, e, iklimi seviyor gerberalar. Çünkü Afrika kökenli bir bitki. Afrika deyince aklımıza sıcak ve güneş geliyor. E, fakat bizim ülkemizde çok rahat yetiştiği için de aynı zamanda kışın içeride yetiştirebilirsiniz çok rahat bir şekilde. Şimdi, e, kapalı balkonlar için de uygun bir çiçek esasında. E, bol güneş tabii ki bu çiçeklerin, e, açabilmesi ve güzel güzel yepyeni çiçekler verebilmesi için mutlaka bol güneşe ihtiyaç var. Eğer, e, güneş almıyorsa eviniz gerbera yetiştiremezsiniz. Çünkü kesinlikle güneşe ihtiyaç var. Ama dediğim gibi kapalı balkonlar da gerberalar için uygun ta ki kış gelene kadar. Ee, kış, bütün yaz, ilkbahar ve bahar ayını, e, kapalı balkonunuzda geçirebilir. İçeride de çok rahat yetiştirebilirsiniz tabii ki. Güneş alan. Fakat yaz ve kı-, kış, e, eğer, e, içeride yetiştiriyorsanız yaz ve kış ayında yerlerini değiştirmeniz gerekiyor. Şimdi aynı noktada kışın ve yazın bozuluyorlar. Yani şimdi kışın, e, o noktadan çok güzel bir güneş geliyordur. E, kaloriferin de böyle birazcık yakınındadır. Çünkü sıcak toprağı seviyor.
E, böyle sıcacık sıcacık bütün kışı orada geçirebilir. Ama yaz geldiğinde o yakıcı güneş ışıkları bu çiçekleri ve yaprakları bozar. Yani yaz geldiğinde o direkt güneş ışıkları geliyorsa eğer, işte nerede yetiştiriyorsanız, sehpada, masada, her neredeyse, böyle birazcık daha geriye almakta fayda var. Sabah güneşi tabii ki daha hafif oluyor. Sabah güneşini çok, e, rahatlıkla alabilir ama akşam üzeri hava iyice ısınıyor. Güneş ışınları böyle iyice sertleşiyor. O yüzden akşam üzerleri tabii ki güneş ışınları yaprakları birazcık bozuyorlar. Ee, güneşin yerine göre evde yerini değiştirebilirsiniz. Eğer kapalı balkonlarda yetiştiriyorsanız o zaman, e, yedi derecenin altına düştüğünde sıcaklıklar mutlaka içeri almalısınız ki bence yedi dereceyi falan hiç beklemeyin. Yani böyle sıcaklıklar düşmeye başladığında hiç riske girmeye değmez. Hemen içeri alın. E, bütün kışı içeride geçirebilir. Dediğim gibi normal tropikal, e, bitkiler aslında yapay ısıtıcılardan uzak durmaları gerekiyor. Bütün tropikal bitkilerin, çünkü hiç alışkın değiller. Fakat gerberalar öyle değil. Gerbera zaten ismini de botanik, Alman bir botanik, e, e, bilim adamından almış. Yani bizim, e, bu bölgelerin havalarına oldukça alışkınlar. O yüzden de yapay ısıtıcılara da yani tamam diyorlar. E, sıcak toprağı seviyor gerberalar. Toprağın kesinlikle sıcak olması lazım. İşte o yüzden bu saksınızı, plastik saksınızı bir başka, e, seramik saksının içine oturttuğunuz zaman çok daha iyi hem ısınıyorlar hem kökleri güzel ısınıyor, hem üşümüyorlar ve daha güzel çiçek açıyorlar. Onun için iki saksı çok çok önemli. Ama seramik saksıları yani kesinlikle kesinlikle tavsiye etmiyorum. Onlar da hiçbir şekilde yetiştiremezsiniz bu harika çiçekleri. Yani şu çiçeklere insan bakmaya doyamıyor. O kadar güzel renkler. Gübrelemeye ihtiyaç duyan bir bitki. Ee, içinde fosfor, e, nitrojen ve potasyum eksikliği görülüyor normalde toprağın içinde, eğer toprak değişimi yapmadıysanız. O yüzden, e, kemik gübresi koyabilirsiniz. Özellikle bahardan itibaren, e, yaz boyunca ayda bir kez gübrelemeniz çok iyi olur. Çünkü gübreye dediğim gibi ihtiyaç duyan bir bitki. Yine solucan gübresi kullanabilirsiniz. E, sonbahardan itibaren işte gübrelemeyi kesebilirsiniz ve, e, kış geldiğinde yapraklarını ve çiçeklerini döktüğünde, genellikle çiçeklerini döküyor, pek fazla yaprak dökmüyor ya da sararıyor yaprakları. O zaman işte daha böyle gölge bir yere alıp bütün kışı orada rahatça geçirmesini sağlayabilirsiniz. Yine kış ayında dediğim gibi yavru verdiyse eğer o yavrulardan ayırıp çoğaltabilirsiniz.
E, bu tarz bitkilerin sulaması çok önemli çünkü fazla sulamayı kesinlikle tolere edemiyor bu bitkiler. Şimdi biliyorsunuz birkaç teknik var sulamada. E, normal tropikal bitkileri işte yapraklarına sprey sıkarak, fısfıslayarak suluyoruz ama bu tarz çiçekler bu tarz sulamalara uygun değiller. Ama çiçekçiler biliyorsunuz yağmurlama tekniğiyle suluyorlar. E, ben de kendimce o tekniği evde yapıyorum. İşte haftada bir kere toprağına bakıyorum. Yani çok ıslak kesinlikle olmayacak toprak. Çok ıslak olma, olursa mutlaka e, bozulur. Toprak hafif böyle kurumaya yüz tuttuğunda işte musluğun altına götürüyorum. Hem şöyle elimle yapraklarını şöyle bir hafifçe e, tozlarını e, gideriyorum. Hem de e, çiçeği güzelce suluyorum ve altında da hiç su kalmadığı zaman tekrar yerine koyuyorum. Ve hatta bu su kalmaması o kadar önemli ki ben altına tabak koymuyorum ki eğer sular, yani su altından akarsa o suyu görebileyim diye. E, bu tarz çiçeklerin altında su kalmaması gerekiyor. Onun dışında çok güzel, çok hoş bir bitki. Yani şu güzelliğe bakıp bakıp yani ya ben yani mest oluyorum. O kadar çok seviyorum bu gerberaları. Şimdi biliyorsunuz çiçekler evin havasını temizliyorlar. İçerideki toksinleri, işte mikropları bünyelerine emiyorlar. Yapraklar böyle bir özelliğe sahip. Tabii ki e, bunları e, yapraklar bu bütün toksinleri em, sürekli em, emdikleri zaman bir süre sonra kendileri de hastalanmaya başlıyorlar. O yüzden hani çiçeğiniz aniden hastalanıyorsa e, neden diye düşünürseniz tabii ki işte bu evdeki e, tozları, toksinleri topluyorlar ve bir süre sonra da haliyle hastalanıyorlar. Şimdi o yüzden çiçeklere bakmak çok çok önemli. Evde çiçek olması çok önemli. Eğer e, kendinizi daha mutlu ol, hissetmek istiyorsanız, evinizde daha böyle pozitif bir enerji dolaşsın istiyorsanız evinizde bol bol çiçek yetiştirin. Ama tabii dediğim gibi çiçeklerin de hastalanmaması için yapraklarına işte yaprak temizliği tropikal bitkilere, bu tarz çiçeklere de işte yapraklarını suyun altında yıkamak suretiyle, temizlemek suretiyle gayet rahatlıkla bakabilirsiniz. Ee, yani artık e, çocuklarımıza hediye olarak e, işte tabancaydı, bebekti gibi hediyeler vermek yerine böyle saksı içinde çiçekler vermemiz gerekiyor. Çünkü dünya öyle bir noktaya gidiyor. Artık bu çiçekler hem çok kıymetli hem de çok önemli varlıklar. Ee, çocuklara çiçek sevgisini, toprak sevgisini bunları aşılamamız gerekiyor. Ama biz onları öğretmezsek onlar nasıl öğrenecekler? Evin içinde önce siz çiçek yetiştireceksiniz ki onlar da çiçeği öğrensinler, çiçek bakmanın ne demek olduğunu öğrensinler. İşte çiçeğin ne kadar önemli olduğunu hayatımızda fark edebilsinler. O yüzden her evde mutlaka çiçek olması gerekiyor.
Gerberalar evcil hayvanlar için toksik değiller. Bu çok önemli bir şey. Fakat birçok kişi evdeki evcil hayvanların işte çiçeklere geldiğini, toprağı eşelediğini, e, söylüyor ve bundan yakınıyor. Aslında benim hiç böyle bir problemim yok. Evimde iki köpek bir de kedi var. E, ve hiçbir şekilde ne kedim ne köpeklerim gelip toprağı eşelemiyorlar. Ben bunun toprağın içindeki bazı, e, kokulardan oluştuğunu düşünüyorum. E, dediğim gibi ben bütün çiçeklerimde bazı birkaç çiçek hariç hepsinde kendi toprağım, kendi yaptığım toprak, e, mutfak artıklarından, e, elde ettiğim toprağı kullanıyorum. Ve dediğim gibi hiçbir evcil hayvanım gelmiyorlar. Ama eğer sizin böyle bir probleminiz varsa dışarıda satılan bir takım spreyler var. Tabii geçici çözümler de var. İşte tarçındı, karabiberde ama bunlar bilmiyorum ne kadar etkili. Ama tabii bu eğer dışarıda satılan spreylerden alırsanız, e, etkili olabilir. Saksının etrafına işte bir miktar bu spreylerden sıkarak işte kedilerin ve köpeklerin gelmesini engelleyebilirsiniz. Ama tabii neden geldikleri çok çok önemli. Ee, niye o toprağı eşeliyorlar? Niye, ne arıyorlar içinde? Hangi koku onları cezbediyor? Bunu gerçekten bulmak önemli bir, bence çok çok önemli. Ee, bu konuda artık, e, sprey kullanmaktan başka çare yok. Aksi takdirde, e, kediler ve köpekler, e, çiçekleri bozacaklardır. Ee, umarım, e, sizin böyle bir probleminiz yoktur ama birçok kişi bu problemlerden dolayı çiçek, e, evde yetiştiremediklerini söylüyor ve bundan çok yakınıyorlar. Benim kız kardeşim de, e, bana hep şunu söylüyor. Ya ben aslında çiçek bakmak istiyorum ama, e, evde işte kedim var. İşte kedim sürekli olarak çiçekleri, e, işte geliyor toprağını eşeliyor. Şimdi ben diyorum benim evimde de iki köpek bir kedi var. Benim ne kedim ne de köpeklerim hiç çiçeklere, e, ya da, e, yani toprağa hiçbir zaman yaklaşmıyorlar. Eğer kedileriniz, köpekleriniz, e, çiçeklerinize yaklaşıyorlarsa mutlaka bunun bir sebebi olması lazım. E, toprağını şöyle bir kontrol edin, daima bakın, toprağın çok eski olmaması gerekiyor. Eğer toprak eskiyse, toprağın içindeki o vitamin ve mineraller eskimişse, e, kedileri ve köpekleri çekebilirler. Normalde dediğim gibi hiçbir hayvan benim evimde kesinlikle, e, çiçeklere yaklaşmıyorlar. E, oldukça uzaklar. Gerberalarla ilgili sanırım birçok şey anlattım. Eğer yine de bu konuda sormak istedikleriniz olursa mutlaka yazın. Ya da eğer evinizde gerbera yetiştiriyorsanız, e, değişik fikirleriniz varsa, benim anlatmadık, anlatmadıklarım, unuttuklarım varsa lütfen hatırlatın onları da. E, birlikte bir sürü değişik değişik renkte gerberalar yetiştirelim birlikte. E, her bir rengi birbirinden güzel. Umarım siz de bu güzel papatyaları seviyorsunuzdur benim gibi. Şimdilik bu kadar diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bazen yaz geldiğinde, havalar çok ısındığında gerberalar çiçek açmaya son verebilirler. Hiç endişelenmeyin. Biraz daha havalar serinleyince tekrar açacaklardır. Hepsi, her rengi birbirinden güzel, muhteşem çiçekler.